Sevgililer günü olmuş, sen yoksan neyime, neredesin? Kahrolur sensiz yüreğim, doğmaz oldu hayat güneşim. Fani dünyada, şu kısacık ömrümde sensiz yalnızım, yalnızım. Hoyrat zalim hayata, acımasız zalim zamana kırgınım, kırgınım. Gül gül yarim, arar oldum seni, gül yüzlüm, nefesim, neredesin, neredesin? Aşk ateşinden demlenirken sensizliği yaşayıp yudumluyorum. Yazın kavurucu sıcağında bile yokluğundan üşüyorum, üşüyorum. Gündüz demeden, gece demeden seni, seni, evet seni özlüyorum. Yokluğun kahrediyor yüreğimi, sensiz yere çakılıyorum. Gül yarim, arar oldum seni, gül yüzlüm, nefesim, neredesin, neredesin? Saçımın içi sevgi çiçeğim, canımın paresi, alın yazım, hüznüm, kaderim. Gül yüzlü, gamzeli, elma yanaklı, bal tadında kiraz dudaklı yarim. Sensiz gecemle gündüzüm karışmış, zaman durmuş, avareyim, avareyim.
Gizlim, saklım, salim aklım, onurum, şerefim, hatta hatta beni saran kefenim. Gül yarim, arar oldum seni, gül yüzlüm, nefesim, kadınım, neredesin, neredesin? Coşkum, sevincim, hüznüm, tatlı bakışlım, yürek aşkım. Ilık nefesim, gönül kafesim, bir tanem, bebeğim, yüreğim. Sen her türlü sevgiye, aşka, övgüye layıksın sevgilim. Son nefesimde bile başucumda sen olmalısın. Günahım, sevabım. Sevgililer günümüş. Yoksun. Kutlamak isterdim. Neredesin? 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 Sensiz sevgililer günü benim neyime? Neredesin? Neredesin? Neredesin?